Orada sahneye çıkıyor diye biliyor işte. E bildiğim bir bar yani orası şöyle bir bakınca. Çağırırlar Suzi'yi, oturtup konuştururlar en fazla. Ama aptal mı bu adam, etrafa bakıp anlamaz mı neler döndüğünü? Ay rezil olduk ya.
Ben sizi çıkarmak için geldim buraya.
Ay seni tatlı şey.
Kim bilir neler düşünecek hakkında. Aman ne düşünürse düşünsün. Beni niye kasıyor bu kadar? Bana ne? Biz buyuz işte. Yok anlamaz ya. Bar işte orası. Suzi de şarkıcı.
Ah. Ya ulan arkadaş bir haybeden Gülizar'a söz verdim yani Suzan'ı Şerif'in elinden kurtaracağım diye. Ya sen dön bir kendi haline baksana Fettah. Bak tek başına helaya gidemeyen adam gidecek mafyanın elinden adam kaldıracak.
Abi ben mahalleden çocukları toplasam, gitsem bassam barı.
Ne saçma sapan konuşma Serhat ya. Ne oğlum bu mahalle çete savaşına mı gidiyorsunuz? Şerif sana böyle dese arkana bakmayıp kaçacaksın oğlum, biliyorum ben.
Ya şimdi o kadar değil de.
Ne kadar?
De bana. O kadar değil de Serhat ne kadar? Ha? Ben Gülizar'ın yüzüne nasıl bakacağım oğlum onu düşünüyorum. Böyle fare gibi sıkıştım kaldım. Tamam hadi getirip yapalım şu pansumanı, tamam hadi. Of of.
Aa aman. Daha yeni ısınmıştık ayol. Acelen ne?
Biz daha ısıtırız ortalığı. Ben daha çok geleceğim. Suzan Hanımcığım.
Canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler prensim. Yine bekliyoruz. Sapık çok anacığım. Bu da böylesi demek. Türlü türlü ihtiyaç var. Bak şunun arkasında.
Ne oldu? Ne oldu? Söylesene. Gördün mü Suzi'yi? Söylesene.
Gülizar.
Ne?
Ey şu başına. Şuradan bir çıkalım, anlatacağım sana her şeyi.
Kim lan? Tanıyan var mı? Ters bir şey var mı? Yok abi. İyi hadi bakalım.
Hah. Ee?
Suzan Hanım'ı gördüm. Yalnız çok sıkı gözetim altındaydı.
E, iyi görünüyor muydu? Nasıldı Suzi'm? İyi miydi?
İyiydi, iyiydi. Yani iyi görünüyordu. Şimdi kapanmasına yakın barın arka sokağına çıkacak. Biz de onu oradan alacağız. Yani plan bu.
Yok yok, iyi değildi. Anladım ben. Bak bir şey yapmışlarsa söyle. Bak yalan söyleme bana. Ben birkaç saat sonra göreceğim zaten onu.
Gülizar iyiydi. Görünürde bir kırığı çıkığı herhangi bir şey yoktu. Yani ufak tefek morluklar vardı yüzünde. Ama onu da makyajla kapatmış ama iyiydi.
Dövmüş mü pislikler ya? Yuh be ulan yuh be!
Gülizar, biraz sakin olur musun?
Ne?
Bak zor bir gece bizi bekliyor. Bana böyle mi yardımcı olacaksın?
Ya ben nasıl sakin olayım ya? O benim canım ciğerim be. Ben nasıl sakin olayım ya?
Tamam, anlıyorum seni. Ama halledeceğiz. Tamam, şimdi tenha bir yere gidelim. Sen bu barın arka çıkışı nerede biliyor musun?
Ha evet biliyorum.
Tamam, halledeceğiz. Bana güven.
Geç bakalım kül kedisi. Kimmiş, neymiş, ne istiyormuş bu oğlan?
Şey ya, benim eski bir müşterim vardı. Onun akrabasıymış Adana'da. E, gidince bir uğra hatırını sor falan demişler.
Hmm. Yani motoru açmak lazımsa eski müşterin sana güvenmiş tabii.
Peki ben bu hatırlı eski müşteriyi tanıyor muyum?
Şey ya hatırlarsın hani bir Sait Ağa vardı. Ha, bildin mi? Kocaman bir çiftliği vardı. Hayvanat bahçesi gibi. Flamingo bile almıştı da iki ayda hayvanlar telef olmuştu hani. Hatırla.
Yok ben hatırlamadım. Ya git, senin hatıratını dinleyecek halim yok. Dön tuvaletlerinin başında kül kedisi.
Hemen gittim ben ya.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.